Sevinin küçükler, övünün büyükler, 23 Nisan kutlu olsun.
Evet çocuklar, bugün 23 Nisan. Hem de 2020 yılındayız. Tam 100 yıl oldu, biliyor musunuz, Çocuk Bayramı ilan edileli. 23 Nisan. Ne yapıyorduk? Hadi bakalım. Bugün Nisan. Bak, 23 Nisan'mış bugün. Ne yapıyorduk? Evet, toplarla eğleniyorduk böyle. Ya top topla değil ki. O zaman ne yapıyoruz? Aynayla. Ayna. Ayna da olmuyor ki. Aynayı da atıyoruz. Herhalde buydu. Bugün, bu da değil, bu ayı. Hayır, o zaman bunlarla. Bunları kim koydu? Terlikmiş ya. Evet, işte bu. 23 Nisan kutlu.
23 Nisan, 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. 23 Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Şimdi 23 Nisan şiirini okumak için 1C'den Hakan Demir'i kürsüye davet ediyorum.
23 Nisan. Şu 23 Nisan'da doğdu Millet Meclisi. İşte o gün her yanda yükseldi Türk'ün sesi. Bunu her yıl çocuklar kutlayalım sevinçle. Egemenlikle yaşar, verirsek hep birlikte el ele. Yaşasın 23 Nisan, yaşasın Çocuk Bayramı. Le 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 le.
23 Nisan, 23 Nisan, neşe doluyor insan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en sevinçli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Tüm çocuklarımızın 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Saygılar, sevgiler.
Geleceğimiz ve umutlarımız olan çocuklarımızın 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Bugün 23 Nisan, neşe doluyor insan. Bize Atatürk'ten armağan en güzel bayram 23 Nisan.
Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Ben Teksaslı Sidi, 23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan, neşe doluyor insan. Tüm çocuklarımızın 23 Nisan'ı kutlu olsun.